Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine pazar günündeyiz. Gear Raid'lerden devam edeceğiz yeni başlayanlar için. Zaten Gear Raid 1 videosunu çekerken bahsettim. Devamında çekeceğim hakkında. Gear Raid 1'i 19 ve 20. stage'leri hallettik bildiğiniz üzere. Önceki videodan kontrol edebilirsiniz eğer bu videoyu ilk önce görüyorsanız. Yeni başlayanlar için olacak. Genelde bütün epik karakterleri kullanmaya çalışacağız. Önceki videoda bahsetmiştim. Yine bahsedeyim. Oyunun genelde zorlandığı kısım Stage 18'den 19'a geçtiğimiz kısım. En büyük zorlanma bu aşamada yaşanıyor. Normal tabii. Buradaki BP farklılığından dolayı aslında ve karakterlerin, mobların zırhının ve canlarının artmasından dolayı. Biz de Stage 19'dan itibaren işte 22 haricinde 19 ve 20-21 şeklinde. Çünkü 22, 23 ve 24 son güncelleme ile geldi. Bunlar artık end game contentleri dediğimiz kısımda BP'leri çok yüksek. Şu an benim bile hala yapamadım. Mesela Gear Raid 3'ü ben sadece 22'ye kadar yapabildim. Bu iki stage'im hala duruyor. Diğer raidlerde de yapma sebebim hani çok end game oyuncu olmam. 2 senedir bu oyunu oynuyor olmamdan dolayı. Zor yani bu stage'leri yapabilmek. Ben dediğim gibi 19, 20 ve 21 açısından çekiyorum bu videoları. Size de umarım yardımcı olmuş oluruz. Bu şekilde diyelim. Takımı göstereyim. Takım bu şekilde. Burada yine sadece Legendary karakter olarak Volka'yı kullanacağız. Tank olarak bütün epic tankları kullanabilirsiniz burada. Zaten asıl olayımız tankları birer vuruş tanklatmak. Bazı moblarımız var burada. Hatta şöyle göstereyim. Stage'e girdiğimizde göstereceğiz ama şu Golden Guard moblarımız koşarak gelen moblar. Yani blok yapmazsanız direkt çok hızlı bir şekilde buradan geçerler. Bunları blok yaptırarak damage yedirtiyoruz tanklarımıza. Kendileri de damage yiyor bir yandan. Damage vurarak değil, bloklayarak öldürüyoruz yani aslında. O yüzden tank karakterler burada çok önemli. Yine Volkan'ın A1 olması çok önemli ki bütün karakterlerin yere koyma süresi 15 saniye düşsün. Onun dışında Decimus karakterimiz şu Epic de değil, ne, Rare deniyor galiba bunlara. Rare karakterimiz önemli. Çünkü bu karakter yere koyduktan sonra ölmesine rağmen çok daha hızlı bir şekilde yere koyabildiğiniz bir karakter. Bir 10 saniye içerisinde tekrar koyabiliyorsunuz yere. O yüzden önemli bir karakter. Onun dışında dediğim gibi tank karakterlerimiz ve Vortex'imiz önemli burada. Vortex'in yüksek HP'ye sahip olması lazım. 30K civarında, 35K civarında bir HP'ye sahip olması lazım. Attack speed'e yüksek olursa iyi olur tabii sizin için. Bu şekilde yine Maul'umuz var. Hasara vurabilecek bir karakter olarak.
Maul'un yine itemlerini ben şuradan Kamet'ten almıştım. Kamet'ten alayım önceki videoda. Şuradan alalım. Onun dışında yine Laurel ve Dolores'imiz var. Bu iki karakter yine Maul'u bufflamak için önemli. Zaten oynarken de göstereceğiz. Şimdi stage bu şekilde. Tanklarınızın çok iyi statlı itemlere ihtiyacı yok yani. Birer vuruş tankı diyoruz dediğim gibi. Burada bir tane tankınızı çok iyi giydirmeniz yeterli olur. Bir tankı sadece. O size kalmış. İşte Legendary bir tankı da kullanabilirsiniz burada dediğim gibi. Ben sadece en geçilebilecek haliyle, en kolay haliyle geçebilmek için bu şekilde takım yapıyorum. Yoksa daha hızlı kesme yolları, işte daha iyi taktikler falan var burada. Ama en az gereksinimle bu şekilde geçiliyor bu stage'ler. Bütün hepsi epic gördüğünüz gibi. Şöyle başlayalım. Power of Dominance'ı kapattık zaten. Şöyle ilk başta şöyle yapıyoruz. Maul, Dolores'i ve Laurel'i yerleştireceğiz sırayla. Ardından bunları yerden kaldıracağız. Zaten oynarken göreceksiniz beni. Bu sefer Maul'u alta koyalım çünkü ondan da bahsedeceğim. Eğer Maul'u üst tarafa koyarsanız mob şu arkaya yürüdüğü anda Maul vurmayı keser. Bu da kaçmasını sağlamış olursunuz. Damage'ı azsa sizde. Bende de tam olarak yetmiyor. Denedim çünkü daha önce. Bu şekilde yaparak Maul alt tarafı tutup şu en alta gelene kadar bile damage vurdurtabilirsiniz. Dediğim gibi şimdi Laurel'i yerleştireceğiz ve koy çek yapacağız. Yerleştirdikten sonra geri alacağız yani. Şöyle geri alalım.
It is folly to stay here in the open.
Mob yaklaşınca Dolores'in ultisini basalım.
Dance.
Bastık. Burada Maul'un bu mobu düz vuruşlarla öldürmesini bekleyeceğiz. Eğer öldüremezse sıkıntı biraz. Öldürmesi lazım. Eğer öldüremiyor ise de bir tane tank karakter koymanız lazım yere. Onu da göstereyim hatta. Normalde şimdi ultisini basıp bu mobu öldürdüğü sırada bunları kaldıracağız.
One.
Normal şartlar altında. Eğer olur da damage'ı yetmiyorsa şöyle tekrar pardon.
Dance with me.
Şöyle düzelteyim ekranı. <laughs> Ekranı bir an şey yaptım. Büyüttüm.
May fear the folly to stay here in the open.
Laurel'i koyduk tekrardan. Koy çek yaptık.
I'll serve you right.
Dolores'in ultisini basalım. Şimdi cost yettiği zaman şuradan Olag'ı koyalım mesela. Damage yetmediğini varsayarsak burada Olag tanklamış olacak. Bu mob geldiğinde de yine ikisini ultiyle öldürmüş olacaksınız. Şöyle bastık ultisini ve ölmüş oldular. İkisi sizde öldü şu an. Tekrardan kaldırıyoruz bunları.
One.
Sonrasında boss'un gelmesini bekleyeceğiz.
Dance.
Şimdi bu şey geldikten sonra boss Golem Shrike yeteneğini kullanıyor. Eğer Golem Shrike yeteneğini sırasında eğer içeride bir karakteriniz varsa erken aşamada bu Golem Shrike'tan öldürtmeme imkanınız yok. Her türlü öldürür Golem Shrike'ı yiyen karakterinizi. O yüzden karakterleri çekiyoruz dediğim gibi. Golem Shrike sırasında içeride bir karakteriniz olmasın yani. Panik olmanıza gerek yok. Buraya böyle geçiyoruz. Sonrasında dediğim gibi bu Golden Guard karakterlerimiz geliyor. Ardından biz Decimus'u yerleştireceğiz şu mouse'umun olduğu yere. Bunu da şu sırada yapacağız. Şimdi bu boss Earth Shake moduna girdi. Deprem yaratıyor. Bunun bir animasyonu var. Şimdi iki kere yere vurdu. Üçüncü yere vurduğunda böyle iki elini yere vuracak. Ardından ekran beyaz parlayacak. Göreceğiz şimdi. Şimdi ellerini iki elini havaya kaldırdı. Elini yere vurduğu anda bak ekran parlayacak şimdi. Geliyor. Ekran parladı gördüğünüz üzere. Şimdi Decimus'u yerleştireceğiz. Ekran parladığı an. Bu timingi yakalamanız önemli, yoksa şu ikinci mob Decimus'a vuramadan geçer gider. Şimdi vurdu. Decimus'u geri çekeceğiz. Decimus'u geri çektik. Ardından tankınızı koyun buraya. Herhangi bir tank olur. Ben Rox kullanıyorum. Epic bir tank kendisi. Ardından bu iki tane mob Rox'a vurup kendini patlatacak, öldürecekler. Biz de ne yapacağız? Vortex yerleştireceğiz. İlk önce Vortex koyma şeyimiz önemli. Çünkü eğer ilk önce Maul'u koyarsanız bu yandan çıkacak nişancı moblar, düşmanlar ilk platforma koyduğunuz karaktere olur. Eğer Maul'u koyarsanız ilk önce Maul'u hedef alırlar. Böylece Maul'unuzu öldürtmüş olursunuz. O yüzden ilk önce HP'si fazla olan healer karakterimiz Vortex'i koyacağız. Şöyle Vortex'i yerleştirelim. Maul, Dolores ve Laurel. Laurel'i yine koy çek yapıyoruz. Rage versin diye sadece. Eğer burada sizin yine Maul'unuzun damage'ı yetmezse sağ tarafa bir tank koyarak işte Olag'ı koyalım. Şu an benim damage'ı yetecek muhtemelen Dolores'le birlikte ama olur da sizin damage yetmezse diye versiyonunu gösteriyorum. Şimdi şu kenardaki moblar içeriye girdiği an, şuradan Maul'un ultisinin şeyini kontrol edebilirsiniz. İçeriye girdiği an Dolores'le Maul'un ultisini basacaksınız. Burada muhtemelen hatta Olag'ı koymamıza gerek yoktu çünkü burada öldüremezseniz genelde damage'ı yetmiyor Maul'un. Burada öldürmeye çalışıyorsunuz. İçeriye girdiler. Şu karakterleri kaldıralım.
Gördüğünüz gibi temizledik hepsini. Başka mob gelmeyecek. Bu sefer boss tekrar kendini neydi? İsmini unuttum. Modu var. İşte ilk başta bahsettiğim mod var ya, o moda sokacak. İsmini unuttum şeyin. Geldiğinde söyleyeyim. Golem Shrike yeteneğini sokuyor kendini. Yani öldürüyor herkesi haritadaki. O yüzden tekrardan geri çekiyoruz. Şimdi bu sefer iki taraftan bu Golden Guard'lar geliyor. Bunların bir tarafına yine Decimus, sol tarafı Decimus, sağ tarafa Baron karakterini koyacağız. Baron önemli çünkü ölümsüzlüğü var kendisinin. Sizde ölümsüz başka bir karakter, işte Rox da ölümsüzdür. Bu karakterlerden koyabilirsiniz. Burada animasyonu beklemenize gerek yok. Earthshake animasyonu beklemenize gerek yok yani. Moblar yaklaştığı anda koyabilirsiniz. Ben mesela koyacağım şimdi. Şöyle ikisini de koyduk. Yine vurdukları an çekiyoruz ilk karakteri de. Bir tarafa Isolde, bir tarafa Volka'yı koyacağız. Volka'nın burada ölmesi önemli değil. Zaten buradaki amaç geçirmemek mobları. İkisi Volka'ya kafa atıp kendilerini de öldürecekler, Volka'yı da öldürecekler. Sol tarafta Isolde'miz hayatta kalacak ama. Bu şekilde. Isolde hayatta kaldı. Bu sefer iki tankımız geldi ve Maul'umuzun redeployment time'ı geldi. Yani tekrar koyabileceğimiz aşamaya geldi. Ama yine hatırlatıyorum. İlk önce Vortex koyacaksınız. Platform karakteri olarak Vortex koyduk. Ne oluyor? Ah, oyunum kapandı. Ben yine aynı aşamaya gelip tekrar açayım video. Çözemedim ne olduğunu. Çok acayip. Allah Allah. <laughs> Videoda böyle bir şey yaşandı. Çok acayip. Şuraları sizin için hızlandırırım. Ne oldu acaba? Bayağı acayipti. Hiç böyle bir şey yaşamadım daha önce. Tekrardan gelelim. Bu sefer tekrardan izleme şansı elde ediyorsunuz.
Dance. May the mother tree. It is folly to stay here in the.
Aynı şeyi yapıyoruz zaten.
Shall we dance? I'll serve you one.
Bu sefer tankı koymadım. Dediğim gibi benim damage'im yettiği için koymasanız da olur eğer damage yetiyorsa.
Bu arada 20, 20, 19, 20, 21. Stage'ler olarak en kolay geçilen stage bu stage. Yani en kolay geçilen raid Gear Raid 2. Çünkü hepsi birebir aynı şekilde geçiliyor. Diğerlerinde işte Gear Raid 1'de ufak farklılıklar falan oluyor. Gear Raid 3'te ufak farklılıklar falan oluyor. Gear Raid 2'de hiçbir fark yok. Sadece bu mobları öldürme yetkinize bağlı, yetinize bağlı. Animasyon geldi, koyduk tekrardan.
Dance with me. May fear the truth. It is
Şunlar bloklanınca o lag'ı kaldıracağım. Zaten damage yetiyor dediğim gibi. Maul'un. İçeriye sol, şu kenardan çıkanlar içeriye girdiği an ultisini basacağız. Dolores'i basalım.
Dance.
İçeriye girdiler. Maul'un ultisini de basalım. Hepsini temizledik. Kaldıralım tekrardan.
I'll serve you 1 plus.
Maul dediğim gibi önemli. A5 çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Erken aşamada çok işinize yarıyor. Tüm raidleri bununla geçeceğiz zaten.
May the sun melt their evil. Your queen has arrived. Your queen shall return.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Bilim Maul'u burada <laughs> koyunca niye böyle bir şey oluyor? Çok acayip. Ben şunu çözüp geleyim. Kusura bakmayın. <laughs> Geçtiğim zaman geleceğim. Bu bir acayip oldu. Selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine pazar günündeyiz. Gear Raid'lerden devam edeceğiz yeni başlayanlar için. Zaten Gear Raid 1'i videosunu çekerken bahsettim. Devamında çekeceğim hakkında. Gear Raid 1'i 19 ve 20. stage'leri hallettik bildiğiniz üzere. Önceki videodan kontrol edebilirsiniz eğer bu videoyu ilk önce görüyorsanız. Yeni başlayanlar için olacak. Genelde bütün epik karakterleri kullanmaya çalışacağız. Önceki videoda bahsetmiştim. Yine bahsedeyim. Oyunun genelde zorlandığı kısım Stage 18'den 19'a geçtiğimiz kısım. En büyük zorlanma bu aşamada yaşanıyor. Normal tabii. Buradaki BP farklılığından dolayı aslında ve karakterlerin, mobların zırhının ve canlarının artmasından dolayı. Biz de Stage 19'dan itibaren işte 22 haricinde 19 ve 20-21 şeklinde. Çünkü 22, 23 ve 24 son güncelleme ile geldi. Bunlar artık end game contentleri dediğimiz kısımda BP'leri çok yüksek. Şu an benim bile hala yapamadım. Mesela Gear Raid 3'ü ben sadece 22'ye kadar yapabildim. Bu iki stage'im hala duruyor.
Diğer raidlerde de yapma sebebim hani çok endgame oyuncu olmam. 2 senedir bu oyunu oynuyor olmamdan dolayı. Zor yani bu stage'leri yapabilmek. Ben dediğim gibi 19, 20 ve 21 açısından çekiyorum bu videoları. Size de umarım yardımcı olmuş oluruz. Bu şekilde diyelim. Takımı göstereyim. Takım bu şekilde. Burada yine sadece Legendary karakter olarak Volka'yı kullanacağız. Tank olarak bütün epic tankları kullanabilirsiniz burada. Zaten asıl olayımız tankları birer vuruş tanklatmak. Bazı moblarımız var burada. Hatta şöyle göstereyim. Stage'e girdiğimizde göstereceğiz ama şu Golden Guard moblarımız koşarak gelen moblar. Yani blok yapmazsanız direkt çok hızlı bir şekilde buradan geçerler. Bunları blok yaptırarak damage yedirtiyoruz tanklarımıza. Kendileri de damage yiyor bir yandan. Damage vurarak değil, bloklayarak öldürüyoruz yani aslında. O yüzden tank karakterler burada çok önemli. Yine Volkan'ın A1 olması çok önemli ki bütün karakterlerin yere koyma süresi 15 saniye düşsün. Onun dışında Decimus karakterimiz şu Epic de değil, ne, Rare deniyor galiba bunlara. Rare karakterimiz önemli. Çünkü bu karakter yere koyduktan sonra ölmesine rağmen çok daha hızlı bir şekilde yere koyabildiğiniz bir karakter. Bir 10 saniye içerisinde tekrar koyabiliyorsunuz yere. O yüzden önemli bir karakter. Onun dışında dediğim gibi tank karakterlerimiz ve Vortex'imiz önemli. Burada Vortex'in yüksek HP'ye sahip olması lazım. 30K civarında, 35K civarında bir HP'ye sahip olması lazım. Attack speed'e yüksek olursa iyi olur tabii sizin için. Bu şekilde yine Maul'umuz var. Hasara vurabilecek bir karakter olarak. Maul'un yine itemlerini ben şuradan Kamet'ten almıştım. Kamet'ten alayım önceki videoda. Şuradan alalım. Onun dışında yine Laurel ve Dolores'imiz var. Bu iki karakter yine Maul'u bufflamak için önemli. Zaten oynarken de göstereceğiz. Şimdi stage bu şekilde. Tanklarınızın çok iyi statlı itemlere ihtiyacı yok yani. Birer vuruş tanklatıyoruz dediğim gibi. Burada bir tane tankınızı çok iyi giydirmeniz yeterli olur. Bir tankı sadece. O size kalmış. İşte Legendary bir tankı da kullanabilirsiniz burada dediğim gibi. Ben sadece en geçilebilecek haliyle, en kolay haliyle geçebilmek için bu şekilde takım yapıyorum. Yoksa daha hızlı kesme yolları, işte daha iyi taktikler falan var burada. Ama en az gereksinimle bu şekilde geçiliyor bu stage'ler. Bütün hepsi epic gördüğünüz gibi. Şöyle başlayalım. Power of Dominance'ı kapattık zaten. Şöyle ilk başta şöyle yapıyoruz.
Maul, Dolores'i ve Laurel'i yerleştireceğiz sırayla. Ardından bunları yerden kaldıracağız. Zaten oynarken göreceksiniz beni. Bu sefer Maul'u alta koyalım çünkü ondan da bahsedeceğim.
Me?
Eğer Maul'u üst tarafa koyarsanız mob şu arkaya yürüdüğü anda Maul vurmayı keser. Bu da kaçmasını sağlamış olursunuz. Damage'ı azsa sizde. Bende de tam olarak yetmiyor. Denedim çünkü daha önce. Bu şekilde yaparak Maul alt tarafı tutup şu en alta gelene kadar bile damage vurdurtabilirsiniz. Dediğim gibi şimdi Laurel'i yerleştireceğiz ve coin check yapacağız. Yerleştirdikten sonra geri alacağız yani.
May it is folly to stay here in the open.
Şöyle geri alalım. Mob yaklaşınca Dolores'in ultisini basalım.
Dance.
Bastık. Burada Maul'un bu mobu düz vuruşlarla öldürmesini bekleyeceğiz. Eğer öldüremezse sıkıntı biraz. Öldürmesi lazım. Eğer öldüremiyor ise de bir tane tank karakter koymanız lazım yere. Onu da göstereyim hatta. Normalde şimdi ultisini basıp bu mobu öldürdüğü sırada bunları kaldıracağız.
One.
Normal şartlar altında. Eğer olur da damage'ı yetmiyorsa şöyle tekrar pardon.
Dance with me.
Şöyle düzelteyim ekranı. <laughs> Ekranı bir an şey yaptım. Büyüttüm.
May fear that folly to stay here in the open.
Laurel'i koyduk tekrardan. Koy çek yaptık.
I'll serve you right.
Dolores'in ultisini basalım. Şimdi cost yettiği zaman şuradan Olag'ı koyalım mesela. Damage yetmediğini varsayarsak burada Olag tanklamış olacak. Bu mob geldiğinde de yine ikisini ultiyle öldürmüş olacaksınız. Şöyle bastık ultisini ve ölmüş oldular. İkisi sizde öldü şu an. Tekrardan kaldırıyoruz bunları.
One.
Sonrasında boss'un gelmesini bekleyeceğiz.
Dance.
Şimdi bu şey geldikten sonra boss Golem Strike yeteneğini kullanıyor. Eğer Golem Strike yeteneğini sırasında eğer içeride bir karakteriniz varsa erken aşamada bu Golem Strike'tan öldürtmeme imkanınız yok. Her türlü öldürür Golem Strike'ı yiyen karakterinizi. O yüzden karakterleri çekiyoruz dediğim gibi. Golem Strike sırasında içeride bir karakteriniz olmasın yani. Panik olmanıza gerek yok. Buraya böyle geçiyoruz. Sonrasında dediğim gibi bu Golden Guard karakterlerimiz geliyor. Ardından biz Decimus'u yerleştireceğiz şu mouse'umun olduğu yere. Bunu da şu sırada yapacağız. Şimdi bu boss Earth Shake moduna girdi. Deprem yaratıyor. Bunun bir animasyonu var. Şimdi iki kere yere vurdu. Üçüncü yere vurduğunda böyle iki elini yere vuracak. Ardından ekran beyaz parlayacak. Göreceğiz şimdi. Şimdi ellerini iki elini havaya kaldırdı.
Elini yere vurduğu anda bak ekran parlayacak şimdi. Geliyor. Ekran parladı gördüğünüz üzere. Şimdi Decimus'u yerleştireceğiz. Ekran parladığı an. Bu timingi yakalamanız önemli, yoksa şu ikinci mob Decimus'a vuramadan geçer gider. Şimdi vurdu. Decimus'u geri çekeceğiz. Decimus'u geri çektik. Ardından tankınızı koyun buraya. Herhangi bir tank olur. Ben Rox kullanıyorum. Epic bir tank kendisi. Ardından bu iki tane mob Rox'a vurup kendini patlatacak, öldürecekler. Biz de ne yapacağız? Vortex yerleştireceğiz. İlk önce Vortex koyma şeyimiz önemli. Çünkü eğer ilk önce Maul'u koyarsanız bu yandan çıkacak nişancı moblar, düşmanlar ilk platforma koyduğunuz karaktere olur. Eğer Maul'u koyarsanız ilk önce Maul'u hedef alırlar. Böylece Maul'unuzu öldürtmüş olursunuz. O yüzden ilk önce HP'si fazla olan healer karakterimiz Vortex'i koyacağız. Şöyle Vortex'i yerleştirelim. Maul, Dolores ve Laurel. Laurel'i yine koy çek yapıyoruz. Rage versin diye sadece. Eğer burada sizin yine Maul'unuzun damage'ı yetmezse sağ tarafa bir tank koyarak işte Olag'ı koyalım. Şu an benim damage'ı yetecek muhtemelen Dolores'le birlikte ama olur da sizin damage yetmezse diye versiyonunu gösteriyorum. Şimdi şu kenardaki moblar içeriye girdiği an şuradan Maul'un ultisinin şeyini kontrol edebilirsiniz. İçeriye girdiği an Dolores'le Maul'un ultisini basacaksınız. Burada muhtemelen hatta Olag'ı koymamıza gerek yoktu çünkü burada öldüremezseniz genelde damage'ı yetmiyor Maul'un. Burada öldürmeye çalışıyorsunuz. İçeriye girdiler. Şu karakterleri kaldıralım. Gördüğünüz gibi temizledik hepsini. Başka mob gelmeyecek. Bu sefer boss tekrar kendini neydi? İsmini unuttum. Modu var. İşte ilk başta bahsettiğim mod var ya, o moda sokacak. İsmini unuttum şeyin. Geldiğinde söyleyeyim. Golem Shrike yeteneğini sokuyor kendini. Yani öldürüyor herkesi haritadaki. O yüzden tekrardan geri çekiyoruz. Şimdi bu sefer iki taraftan bu Golden Guard'lar geliyor. Bunların bir tarafına yine Decimus, sol tarafı Decimus, sağ tarafa Baron karakterini koyacağız. Baron önemli çünkü ölümsüzlüğü var kendisinin. Sizde ölümsüz başka bir karakter, işte Rox da ölümsüzdür. Bu karakterlerden koyabilirsiniz. Burada animasyonu beklemenize gerek yok. Earthshake animasyonu beklemenize gerek yok yani. Moblar yaklaştığı anda koyabilirsiniz. Ben mesela koyacağım şimdi. Şöyle ikisini de koyduk.
Yine vurdukları an çekiyoruz ilk karakteri de. Bir tarafa Isolde, bir tarafa Volka'yı koyacağız. Volka'nın burada ölmesi önemli değil. Zaten buradaki amaç geçirmemek mobları. İkisi Volka'ya kafa atıp kendilerini de öldürecekler, Volka'yı da öldürecekler. Sol tarafta Isolde'miz hayatta kalacak ama.
Your queen has arrived.
Bu şekilde. Isolde hayatta kaldı. Bu sefer iki tankımız geldi ve Maul'umuzun redeployment time'ı geldi. Yani tekrar koyabileceğimiz aşamaya geldi. Ama yine hatırlatıyorum. İlk önce Vortex koyacaksınız. Platform karakteri olarak Vortex koyduk. Ne oluyor? Ah, oyunum kapandı. Ben yine aynı aşamaya gelip tekrar için video çözemedim ne olduğunu. Çok acayip. Allah Allah. <laughs> Videoda böyle bir şey yaşandı, çok acayip. Şuraları sizin için hızlandırırım. Ne oldu acaba? Bayağı acayipti. Hiç böyle bir şey yaşamadım daha önce. Tekrardan gelelim. Bu sefer tekrardan izleme şansı elde ediyorsunuz.
Dance. May the mother tree. It is folly to stay here in the Shall we dance?
Aynı şeyi yapıyoruz zaten.
I'll serve you one.
Bu sefer tankı koymadım. Dediğim gibi benim damage'im yettiği için koymasanız da olur eğer damage yetiyorsa. Bu arada 20, 20, 19, 20, 21. Stage'ler olarak en kolay geçilen stage bu stage. Yani en kolay geçilen raid, Gear Raid 2. Çünkü hepsi birebir aynı şekilde geçiliyor. Diğerlerinde işte Gear Raid 1'de ufak farklılıklar falan oluyor. Gear Raid 3'te ufak farklılıklar falan oluyor. Gear Raid 2'de hiçbir fark yok. Sadece bu mobları öldürme yetkinize bağlı, yetinize bağlı. Animasyon geldi, koyduk tekrardan.
Dance with me. May fear the true. It is
Şunlar bloklanınca o lag'ı kaldıracağım. Zaten damage yetiyor dediğim gibi. Malum. İçeriye sol, şu kenardan çıkanlar içeriye girdiği an ultisini basacağız.
Dolares'i basalım. İçeriye girdiler. Maul'un ultisini de basalım. Hepsini temizledik. Kaldıralım tekrardan.
I'll serve you 1 plus.
Maul dediğim gibi önemli. A5 çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Erken aşamada çok işinize yarıyor. Tüm raidleri bununla da geçeceğiz zaten.
May the sun melt their evil. Your queen has arrived. Your queen shall return.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Bilim Maul'u burada <laughs> koyunca niye böyle bir şey oluyor? Çok acayip. Ben şunu çözüp geleyim. Kusura bakmayın. <laughs> Geçtiğim zaman geleceğim. Bu bir acayip oldu.